Üçüncü periyotta genç oyuncuları oynatacağını düşünerek yayın açtım. Evet, Ali içeride, Mehmet içeride, Kadir ile Doğukan dışarıda. Gençler için, her şey gençler için. Bir de şu zoom'u yapabilmeyi öğrensem canlı yayında. Ben hiç beceremedim bu işi. Evet. Ali 18 numarayla içeride. Mehmet 16 numarayla içeride. İki değişimde içeride. Dostluk maça başladı. Mustafa'ya evet atmadı. Mehmet attı. Mehmet evet başarılı. Teşekkürler Umut Doğan. Gençler içeride olduğu sürece ben yayına devam edeceğim. Evet. O dostluk karışmıyor atarken Samsun'a ama ona rağmen yine Samsun Ali, pardon Ali genç oyuncu. Kocaeli maçına gittik zaten. Maç yaptık. 2 hafta önce sanırım. Neden sordunuz? Evet.
Biz en son maçımızı Kocaeli ile yaptık. Vedat oynayamadı. Eli parmakları kırık diye bir periyot oynadı. Ondan sonra çıktı. Bizim kanala girersen Kocaeli, evet, genç oyuncu Ali, Allah kaçırdı. Bizim YouTube kanalımıza girerseniz Kocaeli İskenderun maçını görebilirsiniz. Oradan bir sanırım iki periyot çekildi. Fazla yayın yapılmadı ama zaten Vedat'ın oynadığı, amcanızın oynadığı periyot çekildi. Evet Vedat. Pardon Vedat. Teşekkürler Umut. Arkadaşlarım varsa abone olacak. Bize üye lazım, yorum lazım. Teşekkür ediyoruz. Ali Kalkmaz, selam başkanım. Evet, o Gökhan'dan güzel bir atış ama sonuç olmadı. Evet, Dostluk her iki genç oyuncusuna sayı attırmaya çalışıyor. Evet, fırlaması lazım Ali ile. Evet, Ali'ye bakıyor. Gökhan'a baktı. Kime verecek? Evet, Ali'ye verdi. Hadi Ali. Evet, Gökhan'a verdi. Evet, Gökhan 3. sayısını attı. Ali topu alamadı. Pot altına gidince pasını verdi. Zaten doğru bir hareket pas vermesi. Yine de güzel bir hareket seyrettik genç oyuncu Ali'den. Evet, Ali faul yaptı. İlk faulünü yaptı sanırım. Evet, hızlı gidiyor. <laughs> Ali, ne oluyor diye bakıyor. <laughs> Bir alemsin Ali ya. İki atış seyredeceğiz. Evet, 49-8.
Evet, ikinci sayı yaptı. 13 numara herhalde en skorer oyuncu biliyorum. Bütün sayıları attı. En azından böyle hatırlıyorum. Evet, Ali bir daha aldı. Atar mı? Evet, ilk sayısını attı. Helal olsun Ali. Başarılar diliyoruz genç oyuncumuza. Öyle mi? Sen de şey. Evet, Ali'ye verir mi? Mehmet'e verdi. Tabi bu genç değil. 30'u geçti Mehmet. Evet, faul yapıldı diyor Mehmet ama. Umut o top çok gidip gelir ha. Allah'ını seveyim. Evet, 11-51, 40 sayı fark. Evet, Gökhan topu aldı Kerim abisinden. Ama tutama, evet aldı. Evet, Ali ikinci atışını, neyse olur böyle şeyler. Ali. Evet, ben İskenderun takımında oynuyorum. Sonuçta İskenderun takımını tutuyorum. İskenderun Engelliler birinci ligde. Evet, Kerim aldı. Kim gidiyor kenara? Mehmet. Evet, sayısını sanırım Mehmet ikinci sayısını attı. Evet, arayan arıyor. Kusura bakmayın. Mehmet'e, Mehmet aferin Mehmet. Hadi ikinci sayısı mı? Evet. Bravo Ali. Harika sayılar seyrediyoruz Ali'den.
Evet, kenarda aynı zamanda yardımcısı da Eyüp abimiz dediğimiz bize yardımcı olan dostluğa daha doğrusu babası oluyor. Oğlunun yanında her zaman. Evet, yine bir hızlı hücum dostluktan. Bakalım kimler atacak genç oyunculardan. Mehmet, evet, üçüncü sayısını attı. Evet, skor 57-11. Umut Spor iyidir. İnşallah yazılır, başarılı da olursun. Tanışma fırsatımız da olur. Evet, yine 13 numara atar mı? Ali, sen kaç puansın? Ali, kaç puansın? Bir mi bir? Ali'nin puanını öğrenmeye çalışıyorum. Mehmet. Evet, aldı Ali hücum ribantını. Evet, harika. Hücum ribantından sonra sayı Ali için güzel bir sayı. Maşallah Mumut, sen bayağı gençsin ya, 13 yaşındasın. Ben de kocaman bir adamla konuşuyorum zannettim. Helal olsun. Evet, 15 numara Samsun'dan. 59-13. Ya sen de gençmişsin. Hadi inşallah. Kocaeli iyi takım. Evet Ali. Evet, atamadı. Olur. Bir şey olmaz. Ne oldu? Dostluk Spor'da 3 tane genç oyuncu var. Ali, Berk ve Gökhan. Üçüne de başarılar diliyoruz. Her zaman yanlarındayız. Evet. Çok yakın hızlı pas oldu.
Gökhan kenardan oyuna başlıyor. Kerim abisine topu verdi. Evet, durum 59-13, son 40 saniye. Mehmet'e uzun pas. Uzun, evet uzun. Evet, Ali alır mı? Aldı. Atar mı Ali? Hadi canım ya. Yok vallahi ters attı. Hücum ribantını alıp sayı yapan nadir oyunculardan, genç oyunculardan biri. Tebrik ediyorum Ali'yi. Ali'den beklemediğimiz performansı gördük. Gerçekten beklemiyordum. Beni yanılttı. Çok iyisin Ali. Son saniye atışı diyelim. Bitti. Evet, bakayım dördüncü periyot hangi kadroyla çıkacak? Ona göre hareket edeceğim. Evet, Ali 2,5 puanlı fakat 1,5 puan düştüğü için 1 puanla oynuyor. Aynı zamanda üniversitede hazırlanıyor Ali. Berk de aynı zamanda okuyor. Fakat büyük ihtimalle Berk oyuna çok katılmayacak gibi. Umut, inşallah kısmet olursa İskenderun'a geldiğinizde ben gelirsen tanışma fırsatımız olur. Zaten İskenderun maçlarını gene de çekim yapıyorum. Sana tekrar başarılar diliyorum.
Evet, dördüncü periyot aynı kadroyla çıkıyor. Hatta yok, Mustafa dışarıda, Doğukan içeride. Zaten Samsun aynı kadroyla devam ediyor. Acaba Ali'ye verir mi? Evet, Ali. O. Evet, dışarıdan müdahale etti Samsunlu arkadaşımız. Evet, eski dostlar düşman olmaz derler. Dodo ve Ces. Kim bu hemşerim benim ya? Hemşerim deyip duruyorlar. Nuri. Evet, sayı yaptı Samsun. Evet, Gökhan kendi topuyla rakip sahaya girdi. Şöyle bir baktı kime vereceğim diye. Evet, Kerim abisine verdi. Ali tekrar aldı. Hadi canım ya. Yok, olamaz böyle bir şey. Harika. Ali, ellerine sağlık. Durum 63-13, pardon 15. Dostluk açık ara önde. Evet, 17. 7. sayılarını mı attılar? 5. mi? O aldı Mehmet. Zor topu aldı. Ali aktardı. Verir mi pası, Gökhan'a vermesi lazım ama olsun. Kendi atmayı denedi. Nuri atması lazım buradan artık. Tek elle. Güzel bir sayı Nuri'den. Nuri'nin yeni arabası ekstra yaptırmış. Yeni yaptırdı bildiğim kadar. Yani sıfır araba yaptırdı Nuri. Gökhan, bu sefer Gökhan arkadaşımız aldı.
Evet, 2 periyot dedik ama 4 periyot çektik. Evet, Ali'ye bir daha. Evet, herhalde 5. basketini attı Ali. Yeni başladığımda ben bu kadar atmadım. Helal olsun Ali. Evet, 65-19 açık ara, dostluk önde. Ve Samsun. Bu 3 kere hücum reboundını alıp sayı yaptı Ali. Zor işi başardı. Eline sağlık. Evet. 67-19. Dostluk önde. Dediğim gibi 13, bütün sayılar 13 attı. Yani tabii ki ama çoğunluk o attı gibi geliyor. Uzun pas kim alacak? Evet, Ali. Evet, rakip 10 numara ona nasıl atacağını söylüyor. Helal olsun arkadaşımıza. Centilmence bir müdahale etti. Ellemedi de atsın diye. Evet, Mehmet uzun bir şut denemesi. Evet, Ali aldı. Aa, evet, bu da sayı. Tabii pas vermeyi de öğrenecek inşallah ileride. Ellerine sağlık Ali. 69-21. Dostluk önde. Nuri rahat yine pas verdi. Atmayı tercih etmedi. Evet, Gökhan alır mı? Evet, aldı. Gider mi sayıya? O da yine kaçırdı. Evet, Mehmet hücum reboundını aldı. Döndü. Sayısını yaptı. Bu yayınımız gençler için oldu. Onlara destek için bir amaç oldu en azından. Buna sevindim. Evet, yine 13 numara arkadaşımız. Tebrik ediyoruz. 71-23. Ali alır mı o sayı? Evet, alamadı. Evet. Gökhan mı? Gökhan çıkıyor. Pardon, evet, Gökhan mı Ali mi? Evet, Gökhan çıkıyor. Kadir. Bu da yeni oyuncu ama 30 yaşında arkadaşımız yeni başladı. Bir arkadaşın teşviğiyle Dostluk Spor'da başladı bu sene.
Kadir bir motor kazasıyla felç olmuş. 20 yaşlarında. Şu an spora da yeni başlamış. Dediğim gibi teşviğiyle bak Kadir olmadı. Bir kaza sonucu engelli olmuş arkadaşımız. 9 numaralı arkadaşımız. Mehmet, ay pardon. Ya dayanamıyorum. Evet Ali. Evet, karşılıklı çok müdahale etmeden her iki takım da son 3 dakika. Evet, Kadir ilk faulünü yaptı herhalde veya ikinci faulünü. Evet, bugün ikinci faulünü yaptı. Ali. Ali burada dur, burada. Top iste burada. Dostluk Spor'la beraber antrenman yapıyorum İstanbul'dayken. Evet, maalesef iki sayıda. Evet, kenardan başlayacak. 71-23. Hadi canım ya. Gel diyor. Evet. <laughs> Çok heyecanlanıyor. Ben buradan <laughs> görüyorum. <laughs> Helal olsun Kadir. Tabii ondan sohbetimize iyi ki geldim diyor. Bir ortama girdi. Sosyalleşmeye başladı. Evet. Mehmet. Yapma Mehmet. Sen tecrübeli adamsın. Evet, Ali topu aldı. Samsun kaybetmişti. Kime verecek? Kadir'e mi verecek? Evet, tekrar Kadir. Hadi. Evet, kaybetti. Uzun pas.
Son 2 dakika sayılır. Mehmet'e. Evet, ileri görse verecek pas. Evet. Mehmet. Mehmet de yeni sayılır. 3 senelik bir oyuncu. 4 senelik galiba. Bildiğim kadar. Bir puanla oynuyor. 2 sene beraber oynadık. Aynı takımda. Evet, 15. Çok pota altına girdi ha. Hadi canım. Hadi canım. Hadi ya, biraz geriye gitsene. Oo, nasıl attı onu ya? Helal olsun. Evet, 71-25, son 50 saniye. Yine de evet. Ali bugün skorer oyuncu oldu. Son iki periyot full oynadı. Kadir zaten yeni bu sene başladı. Ya geçen sene de yani 5-6 ay. O da yeni oyuncu oldu. Her şey baş olur diyoruz. Evet, herkesin eline sağlık. Seyredenlere de seyretmeyenlere teşekkür ediyoruz. Yayınlarımıza biz devam edeceğiz. Yayınlarımıza devam edeceğiz inşallah. Elimizden geldiğince desteklerinizden dolayı teşekkür ediyoruz camia olarak. Yanımızdasınız biliyoruz. Biz hiçbir ligi ayırmıyoruz. Her iki takımın da ellerine sağlık. Karşılıklı centilmence bir maç oldu. Gençler için bir fırsat oldu. Umarım yollar hep açık olur. Biz bu hafta dediğimiz gibi erteleme maçlarına gideceğiz. Yayınlarımıza devam ediyoruz. Hiçbir lig ayırmadan Süper 1. Lig, 3. Lig. Herkese hayırlı günler, saygılar.